Klip güzel olmuş. Klip böyle bir biraz böyle bir alımlı da bir klip olmuş.
Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki yol bu yol mu?
Çok teşekkür ediyorum.
Bu civardan mı gidiyoruz bundan sonra?
Evet, biz gerçek bir pop müziği yapıyoruz şu anda Türkiye'de.
Evet.
Sevgili Ozan, birlikte çalıştığım bir isim. Bu arada bu çıkış parçam Bu Ne Ya'da. Şok olduğumda sevgili Deniz Erten parçasıdır.
Evet.
İzliyorsa ona kocaman sevgiler, öpücükler ve tabii ki çok teşekkür ediyoruz.
Güzel parça olmuş. Güzel parça olmuş. Olmuş yani. Gerçekten de olmuş.
Ben tabii Ozan Doğulu'ya da buradan çok büyük teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Geçen sefer çok fazla konuşacak fırsatım olmamıştı.
Ona iletme. Ona sonra iletirsin. Evet.
Hemen beni kovalamıştın. O yüzden bugün çok teşekkür etmek istiyorum. <laughs> Bütün Doğulu Productions ailesine.
Geçen sefer hatırlıyorum. Geçen sefer şarkıyı söyledi. Buradan dedi hoşça kal canım dedim.
<laughs> Evet, hakikaten de hiç abartmıyorum.
Daha selamını söyleyemeden.
Gerçekten böyle olmuştu.
Evet ama şans getirmişiz ya, ne güzel işte.
Ama olsun, çok güzel. Hakikaten çok büyük şans getirdi. Bu arada klip demişken sevgili Beyazıt, ben çok heyecanlıyım.
Evet.
Şimdi yakın bir tarihte bizim Ozan Doğulu'nun albümünde ben bir şarkı seslendiriyorum.
<coughs> Evet.
Ve o şarkının da klibini Murat Küçük yönetmenliğinde çekiyoruz yine.
Evet.
Biz benim sosyal medya hesaplarımdan şöyle bir oyun başlattık. Bu akşam Beyaz Show'da, ekran karşısında Beyaz Show'u seyredenlerden küçük bir video çekmelerini istedim. Ama yaratıcı fikirler arzu ettim hepsinden.
Tamam.
Yeni video klibimizde oynayacak 3 arkadaşımızı seçiyoruz.
Ha, bugün sen şarkı söylerken ekrandan seni çekenler içerisinden.
Beyaz Show'u izlerken ekran karşısından çekenler 3 tane arkadaşımızı seçip yeni video klibimizde oynatacağız.
Ha, ekran karşısına çeken.
Ozan Doğulu ile Murat Küçük'le ve ben birlikte seçeceğiz bunu. Bu da benim için heyecan verici bir şey.
Harikaymış, çok güzelmiş.
O yüzden Twitter'dan hashtag olarak Beyaz'da şok oldum. Eceseçkin.com Twitter adresim. Instagram'dan da Ece Seçkin, beni mentionlayarak paylaşırlarsa benim klibimde oynamaya hak kazanıyorlar.
Ne güzel su gibi konuşuyor.
Su gibi konuştu bir de.
Hukukçu olmuş bile.
Gerçekten hocam.
Evet.
Bak bir
Yani avukat tamam.
Ben bir mal beyanında bulunmadım geçen gün.
de hukuk. <laughs>
Sen bir de babama sor, sen bir de babama sor. Bir şey istiyorum. Karşı çıkıyor mesela. Öyle mi? Bak şimdi gel otur. Dır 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 dır. Öyle mi demek istedin?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama aslında böyle.
Senin bir de anlatma tarzında bir de genç kız. Sen kaç yaşındasın?
22 yaşındayım.
22 yaşındasın.
<laughs>
Vallahi gerçekten aslında çok enteresan. Senin yaşındakiler vallahi güzellik yarışmasına katılıyorlar diyeceğim. Onlar da aynı yaş. Bir de anlatırken de ne güzel anlatıyor yani böyle kafada hashtag hesabımızdan bir de bu taraftan bir de öyle bir şey oluyor. Bir de bu taraftan dinletiyor yani.
Burada olmasam benim bile yapasım geldi. Gerçi izlemiyorum ama.
Değil mi? Çekip gönderesin, klipte oynarım yani diyorsun.
Evet.
Bülent Parlak'ın dün doğum günüydü. Sevgili Bülent'in.
Aa. Bülent, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Bülent.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok teşekkür.
Beyazıt, neden o kadar duygulandın?
Abi ne günlerdi be.
Ben böyle doğum günü oldu mu?
<laughs>
Gerçekten. Bir de su da çıkmıyor böyle. <laughs> Susuz yani kendi kendine. Vay arkadaş, doğum günündü.
Evet.
Biz de Beyaz Show olarak bunu atlamadık. Peki hocam
Teşekkür ederim. Çok çok naziksiniz.
en çok ne isterdin hayatta sana o zaman hadi bakayım sorayım, o sürprizimizi yapalım. En çok şu dönemde en çok ne isterdin?
Şu dönemde en çok
Evet. Böyle giyecek, binecek, bilmem ne isterdin? Bir hatırla bakalım, bir ne isterdin? Biraz araştırdık.
şu an yurt dışında olmak isterdim. <laughs> Gitmek istediğim birkaç yer var. Oralardan birine gitmek isterdim. <laughs>
Dırıt.
Evet.
Şimdi ben bir genel bir şey söyleyeyim. <laughs> Evet.
Evet. O zaman Birce Akalay'la devam edelim madem öyle sohbetimize.
Onu yapmayalım. <laughs>
Zaten sürpriz falan hazırlamamıştık yani, hiç de bir şey yapmamıştık.
Evet.
Öyle bir kendi kendime böyle bir girdim çıktım yani konuya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.